Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmada Baymak LUNATEC tam yoğuşmalı kombi ayarlarını inceleyeceğiz. Soldaki çevirmeli düğme petek sıcaklığı ayarlamak için, sağdaki ise musluk suyu sıcaklık ayarı içindir. Ekranda şu anda OK yazısı, 1,5 bar basınç değeri ve musluğun aktif olduğu görülmektedir. Şimdi musluk suyunun sıcaklığını sola çevirerek off yazısını görelim. Ardından onay tuşuna basalım. Artık musluk açıldığında kombi çalışmayacak. Tekrar aktif yapalım. Sağa çevirerek 38 dereceye getirip onay tuşuna basarak ayarlayalım. Şimdi de petek ayarlarına geçelim. Yine sağa çevirerek ısıyı 45 dereceye getirelim ve onay tuşuna basalım. Önemli, bu 45 derece oda sıcaklığı ile alakalı değil. Kombinin petek suyunu, yani sistemde dolaşan suyun sıcaklığını 45 dereceye kadar ısıtması demektir. Ekranda petek sembolü göründü. Bu devir daim pompasının çalıştığını, suyun peteklerde dolaşmaya başladığını söylemektedir. Henüz ateşleme olmadı. Birazdan ateşleme olacak. İşte bu sembol ekranda var ise ateşleme ve yanma başlamış demektir. Artık ekranda ısı değeri artmaya başlayacaktır. Ayarladığımız 45 dereceye gelene kadar yanma olacaktır. 45'i geçince alev yok olacak. Isı tekrar 40'lara düşünce tekrar ateşleme başlayacaktır. Şimdi de petekleri pasif hale getirme ya da yaz konumuna getirelim. Bunun için bu düğmeye bas çek yaptığımızda ekranda petek sembolü yok olacaktır. Tekrar bastığımızda petek sembolü çıkarsa kış modundasınız demektir. Eğer bu düğmeye uzun süreli basılırsa kombiyi pasif hale getirirsiniz. Yani hem petekler hem musluk ısıtması devre dışı bırakılır. Bu pasif yapma olayını çevirmeli düğmeleri sola off yazısı çıkana kadar çevirin. Bu durumda da pasif yapmış olursunuz. Önemli, kış aylarında donmaya karşı kombiyi elektriği keserek kapatmayın. Biraz önceki anlattığımız gibi pasif hale getirerek bırakın. Sorularınızı yorumlara yazarsanız bilgim dahilinde cevap yazarım. Evet arkadaşlar, çalışmamızı yararlı bulduysanız beğenerek ve abone olarak destek verebilirsiniz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.